Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Birkaç dakika geciktik. Artık yapacak bir şey yok. Nasılız, iyi miyiz? Merhabalar, merhabalar. Herkes hoş geldi. Sesim geliyor mu? Acaba sesim geliyor mu şu anda? Ses nasıl? Seste bir sorun var mı? Merhabalar, merhabalar. Ses geliyor değil mi? Merhabalar arkadaşlar, merhabalar. Allah iyilik versin. Allah iyilik versin. Bir arkadaşımız ses gelmiyor dedi ama acaba ses geliyor mu? Onu da bir söylerseniz. Heh, tamam, geliyor, gayet iyi. O zaman o arkadaşın ses kanallarında sorun var. Tamam, gayet güzel. Heyecanlıyız. Değil mi? Evet, ben de sizi özlemişim ya. Vallahi böyle epeyden beri yayın yapamadık. Çünkü benim çok ciddi yoğun yayınlarla, bilmem videolarla yani çok uğraşıyorum. O yüzden maalesef Gamze, çok teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun. Aynen aynen. Siz de ya biz bir aile olduk böyle. Yani hiç belki hiçbirinizle birebir görüşmedim. Hiçbirinizle yan yana gelmedim. Hiçbirinizle kahve içmedim, çay içmedim, yemek yemedim ama sanki yıllardan beri tanışıyormuşuz gibi, yıllardan beri berabermişiz gibi. Hep böyle, hep böyle. Teşekkür ediyorum. Ben de çok iyiyim. Sağ olun. Sadece biraz yorgunluk, yoğunluk var. Gönül isterdi ki çok şey yapayım, çok soru çözeyim, çok ne derler, video atayım ama maalesef yetiştiremedim. Yetiştiremedim ama biliyorsunuz yani güncel videolar var. Aynı zamanda çekilmiş videolarımız var. Bence onlar yetti size, yeter diye düşünüyorum. Öyle. Şimdi KPSS'ye hazırlanan arkadaşlara sesleniyorum burada. Yani şu anda 2021 lisansa, 2020 ön lisans lisesi EKPSS'ye hazırlanan arkadaşlara söylüyorum. Şu anda öğretmen arkadaşlarla bir canlı yayınımız var. Haberiniz olsun. O yüzden sizin sorularınıza cevap veremeyeceğim. Ama şunu söyleyebilirim. Yani eğer böyle yeni dönem kitapları bekliyorsanız KPSS'nin kitapları önümüzdeki hafta çıkacak, tamam mı? Bu arada bir şey daha. Arkadaşlar yani mesajlarınızın çoğuna bakamadım. Yani gelen mesajların %95'ine bakamadım. Bundan emin olun. Telefonu elime alıp Instagram'a girdiğimde o an mesaj geldiyse Ancak bakabildim. Eski mesajlara bakamadım. O yüzden de hakkınızı helal edin. Evet, ön lisanslar şey yapabilir. Yani KPSS'ye hazırlanan ÖABT dışında KPSS hazırlanan arkadaşlar varsa çıkabilirler şu anki yayından. Çünkü onların sorularına cevap vermeyeceğim ve şey bir de zaten soru yok karşıda. Soruşmayacağız yani böyle. Onlarla böyle bir 5 dakika sınav öncesinde öğretmen arkadaşlarımla bir görüşeyim istedim. İyi niyetlerimi, iyi dileklerimi onlara sunmak istedim yani. <laughs> Eyvallah, eyvallah. Yani o iyi niyetlerimi sunmak istedim. O yüzden bir canlı yayın yapmak istedim. Yani şöyle diyebilirdim. Yarın sınava girecek öğretmen arkadaşlarıma başarılar diliyorum diye yazabilirdim. Yine yazacağım bunu ama ben sesimi duyun istedim. Sizin mesajlarınızı ben göreyim istedim, tamam mı? Hakkım helal olsun. Siz de helal edin hakkınızı. Küçücük de olsa hakkım geçmişse elbette helal olsun arkadaşlar. Şimdi yok, Emre şey yok, yayını kaydedecek bir şey yok. Yayını ben paylaşırım ama öyle özel bir şey paylaşmayacağım burada ben. Ben sadece iyi niyetlerimi, iyi dileklerimi size söylemek için, sunmak için böyle bir yayın yapma ihtiyacı hissettim. Ya elbette sizin de gerçekten yayınınızda, yani ben bazen şöyle diyorum yani iyi ki tarih öğretmeni olmuşum diyorum. Yani çok şey, tarih böyle çok duygusal bir ders. Hakikaten duygusal bir ders ve ben eminim atandığınızda o duyguyu da öğrencilerinize yansıtacaksınız. Yani mutlaka sosyal medyanız olsun öğrencilerinizle irtibata geçebileceğiniz arkadaşlar atandığınızda. Sadece sınıftaki öğrencileri öğrenci olarak de düşünmeyin. Türkiye'nin her tarafında sizin öğrencileriniz olsun. Nasıl ki biz böyle karşınıza çıkıp bir şeyler konuşuyorsak siz de atandığınızda, atanmasanız bile siz sonuçta bir öğretmensiniz. Nedir? Devlette görev yapmak amacıyla çalışıyorsunuz. Diyelim ki olmadı ama yine de böyle sosyal medya hesaplarınız olsun, insanlara oradan düşüncelerinizi, bildiklerinizi anlatın. Atananlarımız var arada ve bunu yapanlar var. Atanan arkadaşlar benimle böyle diyaloğa geçiyorlar, konuşuyorlar. Hocam ne yapabiliriz diye. Ben de elimden geldiği kadar neye gücüm yetiyorsa elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yarın sınav var. Allah hepinizin yardımcısı olsun. Çok çalıştınız, çok gayret ettiniz. Ben biliyorum yani müverrihim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Yani eyvallah, eyvallah. Çok çok teşekkür ederim. Yarın sınav var. Yani burada şöyle bir şey diyemeyeceğim. Yani ya heyecanlanmayın falan diyemeyeceğim. Yani heyecanlanacaksınız elbette. Yani aşırı heyecanınız olacak, bilmem ne terleyeceksiniz filan. Şunlar canınız sıkılacak, stresiniz olacak. Bunlar çok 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 normal şeyler. Bunlar ben de girsem sınava aynı heyecanı, atam yıllardan beri öğretmenlik yapıyor olmama rağmen aynı heyecanı mutlaka ben de yaşayacağım. Siz de yaşayacaksınız. Ama bu heyecan herkesin yaşayacağı bir şey. Yani bu sizi asla geriye düşürmeyecek. Çünkü sınava giren her öğretmen arkadaşımda hepsinde heyecan olacak. Tarihçilerin, sosyalcilerin, sınıfçıların, edebiyatçıların, matematikçilerin aklıma gelemedim. Rehberlikçi, okul öncesi filan.
Hepsinde heyecan olacak. O yüzden arkadaşlar heyecan sizi yarıştan geri bırakmayacak. Sadece burada neye dikkat edeceksiniz? Çok fazla endişe etmeyeceksiniz. Heyecan olsun ama endişeniz olmasın. Endişe olduğu zaman sıkıntı ortaya çıkar. Endişe sizin okuduğunuzu anlamanızı engeller. Burada da şunu da demek istemiyorum. Yani en kolayınıza giden testten başlayın demek istemiyorum. Çünkü hepinizin alanı. Ve şunu unutmayın. Bakın şunu unutmayın. Sınav sizin alanınızla ilgili olacak. Yani alan sorusu. Ve bu sorular hiçbir zaman sizin siz yapmayın diye sorulacak sorular değil. Siz yapın diye sorulacak sorular. Mesela bugün bir arkadaşım bir soru attı bana. Bakın ÖABT tarihten. 2016'da çıkmış bir örnek vereyim size bakın. 2016'da çıkmış bir soru attı. Ben o soruyu hatırlamıyorum. Demek ki unutmuşum, görmemişim yani. Soru şu, diyor ki hocam diyor ben bunun cevabını bulamadım internette. Acaba diyor siz bunun cevabını verebilir misiniz? Çok sevinirim dedi. Soru da şu, Lozan Antlaşması'na yani Lozan Konferansı'na katılan devlet ve temsilci eşleştirmesi aşağıda verilmiştir. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diye bir soru vardı. Lozan'la ilgili soru. Ya bakıyorum seçeneklere. Ya hiçbiri tanıdık gelmiyor. <laughs> Yani tamam la bakıyorum yani temsilci bakıyorum hiçbiri tanıdık gelmiyor. Ya dedim bu nasıl bir soru? Ha ama üsttekine bir baktım. A seçeneğine bir baktım. Diyor ki A seçeneğinde İngiltere karşısına Lloyd George yazıyor. Tamam, İngiltere karşısına Lloyd George yazıyor. Biz biliyoruz ki Lloyd George hain bir adam ve Mudanya Mütarekesi'nde başarısızlığından dolayı istifa etmiş bir adam. O zaman Lozan'da Lloyd George'un işte temsilci olması, yani İngiltere hükümetinin başı olarak temsilci olması mümkün değil. Ne yaptık? Bildiğimiz yerden soruyu çözdük. O yüzden şunu unutmayın, tamam mı? Sorular nereden gelirse gelsin, bakın nereden gelirse gelsin mutlaka o soruyu altyapınız çözecektir. Sorularda asla kıllık aramayın arkadaşlar. Soruların hepsi yapılabilirdir. Seçenek bilmediğiniz yerlerde seçeneklerden gidin. Tamam, mutlaka bir iki tane ters köşe hiç bilmediğimiz sorular olacaktır. Bunda da endişe etmeyin. Yani bir iki taneyi de yapmayın, ne olacak yani? Bir iki tane de 75 sorudan 73 tane yapın. Doğru mu? 72 tane yapın. Ve bu arada emin olun 75 sorular. Bunları yapabilirsiniz. Çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Sadece endişeye kapılmayın ve sorular sizin düşmanınızmış gibi bakmayın. Sorular sizin düşmanınız değil, sorular sizin dostunuzdur. Tamam mı? Böyle görün. Sorular sizi elemek içindir ama niye elemek içindir? Doğruyu yanlıştan ayıranı elemek içindir ki ben şu kitlenin doğruyu yanlıştan ayıracağına eminim. Bundan eminim. Kendinize güvenin. Çünkü ben şeyi görüyorum. Yani gelen soruları görüyorum.
Telegram'da, Instagram'da gelen soruları görüyorum, yazdıklarınızı görüyorum. Harıl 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 çalışıyorsunuz arkadaşlar. Ve yarın da bunun karşılığını alma zamanı. Ki ben eminim yarın bunun karşılığını çalışan arkadaşlar alacak. Sadece basit hatalar yapmayın. Bakın çok basit hatalar yapmayın. Kronolojiyi kullanmayı iyi bilin inkılap tarihinde özellikle. Öncesi sonrası. Tamam, bunlara dikkat edin. Yani illaki her soruda bilgi gerekmez. Her seçenekte bilgi gerekmez. Yapmanız gereken şey arkadaşlar, bilmiyorsanız kronolojiye, altyapınıza, diğer seçeneklerdeki bilgiye dikkat ederek yapın. Bu sizin sınavda emin olun 2-3 tane fazla net yapmanızı sağlayacaktır. Ve bu noktada da sakin olun. Yani sonuçta 75 tane soru var ve zaman da yeterli. Bunu çözmek için, bunu okumak için zaman da yeterli. Ve şöyle bir şey de yok. Okuduğunuzu anlayamama gibi bir durum da yok burada. Mesela hatırlayın, KPSS'de bir Türkçe sorusu çıktı. Okuduğunu anlamakta zorlanıyorsun. Tarihte böyle bir şey yok. Sosyalde böyle bir şey yok. Diğer branşlarda böyle bir şey yok. Çünkü alan sorusu direkt. Direkt alanla ilgili soru. O yüzden arkadaşlar bence hiç endişe etmeye gerek yok. Ben çok iyi başarılar çıkaracağınızı ve iyi netler yapacağınızı düşünüyorum ve buna da inanıyorum ki yarın sınavdan sonra ben gerek Instagram'da gerekse YouTube'da onunla ilgili bir ne açarım? Platform açarım diyeyim artık. Diyemedim ne oldu. Platform açarım. Siz orada işte aranızda tartışırsınız. Tamam, Telegram sayfasında da tartışırsınız. YouTube'da da tartışırsınız. Instagram'da da. Ben vaktim oldukça olaya müdahale ederim. Bakarım yani ne var ne yok diye. Bu arada bir şey soracağım size. Bu da çok önemli. Arkadaşlar birazdan YouTube'a İslam tarihinin 3. videosu atılacak. 2, 1, 1 atmıştım zaten. 2 de atıldı. Birazdan 3. video atılacak. Şimdi şu anda yüklüyor. Tamam mı? Demin yüklemişti. Bir anda sistem gitti. Tekrar kurmak zorunda kaldım. Son videoda artık atılacak ve benim elimden gelen de bu kadar oldu. Şöyle bir şey yapın. Bu yayın bittikten sonra sizden bunu istiyorum özellikle. Şeye bakın, tamam mı? İkincisi atıldı, üçüncüsü atılmadı daha. Üçüncüsü geliyor birazdan. Yani o da %36 dolu şu anda. Yani yaklaşık yarım saat sonra sisteme atılmış olur YouTube'a son videoda. Arkadaşlar şunu yapın, tamam mı? Bu akşam bunu yapın. Neyi yapın biliyor musunuz? MEB kitaplarına bakın. MEB kitaplarına. Yani 9, 10, 11, 12. sınıf kitaplarına bakın. İçindekileri şöyle bir bakın. Hangi sınıf düzeyinde hangi konu başlıkları var? Bakın hangi sınıf düzeyinde hangi konu başlıkları var? Bunları mutlaka bakın. Tamam mı? 9'da ne okutuluyor? 10'da ne okutuluyor? <laughs> Ya Cengiz Kaya deme öyle. <laughs> 10'da ne okutuluyor? 11'de ne okutuluyor? 12'de ne okutuluyor? Buradan soru gelir, tamam mı? Yani işte şu konu hangi sınıf düzeyinde okutuluyor gibi soru sorarlar. Ve bir şeye daha, buradan bir şey daha istiyorum sizden arkadaşlar.
Şimdi 9-10'da 9-10 ve 11'in ilk dönemi ve 12'nin ilk dönemi sizin aşina olduğunuz konular. Bunları biliyorsunuz. Nedir bu aşina olduğunuz konular? 9. sınıf müfredatına aşinasınız. 9. sınıfta ne var? Tarih, tarih yazıcılığı, ilk uygarlıklar, Orta Çağ'da dünya, ilk ve Orta Çağ'da Türk dünyası, artı Büyük Selçuklu, ilk Türk İslam devletleri. İkinci 10. sınıfta ne var? Yerleşme ve devletleşme sürecinde Selçuklu Türkiye'si, tamam mı? Osmanlı kuruluş, yani beylikten devlete, beylikten devlete Osmanlı siyaseti, beylikten devlete Osmanlı medeniyeti, işte sultan ve saray. Ondan sonra yükselme dönemi burada bitiyor 10. sınıf. 11'e geldiğinizde olay değişiyor bakın. 11'e geldiğinizde işte uluslararası alanda denge stratejisi, devrim çağında dünya, devrim çağında Osmanlı, bu başlıklar giriyor devreye. Göç, günlük yaşantı. 12. sınıfa geldiğinizde inkılap tarihinin, bakın inkılap tarihinin ikinci dönem konusu değişti. Ben yerinizde olsam ne yaparım şu andan itibaren? 11. sınıf kitabının, bakın tarih 11. sınıf kitabının ikinci dönemine ve İnkılap Tarihi kitabının ikinci dönemine bakın. Bu sosyalciler için de geçerli. Sadece tarihçiler için değil. Hem tarih hem sosyal. O zaman iki şey yapacağız. Bir, 9, 10, 11, 12. kitaplar, 12. sınıf kitaplarının 2018, 2018-2019 dönemini söylüyorum. Ben istiyorsanız Telegram'a onları atayım, oradan da bakabilirsiniz. Ne yapacaksınız? 2018-2019 sezonu kitapların içeriğine bakacaksınız. Ayrıca 11. ve 12. sınıf kitaplarının ikinci dönem konularına bakın, tamam mı? Mesela KPSS'de bir soru geldi. Neydi o? Muhacirun konusuydu. Ben değinmişim ama öyle kıytırık değinmişim yani muhaciruna. Ama adamlar pat diye sordu. İkinci dönem, bak 12. sınıfın ikinci dönem sorusu Yunus Emre sorusu geldi mesela. Kimse değinmedi ama biz değindik burada. Ha, niye değindik? Çünkü 12. sınıf müfredatında. Bak aynı şekilde sorular gelir. Ki siz atandığınızda bu dersleri çocuklara okutacaksınız. Sınıflardaki çocuklara. Yani siz atıyorum Mart'ta atandınız, Nisan'da hemen görev başı yapacaksınız. Ve anında derse gireceksiniz. Doğal olarak sizin bu müfredata hakim olmanız gerekiyor. O müfredata hakim olabilmeniz için de o kitaplara bakmanız gerekiyor. Ben şimdi şeye yaz ya, Telegram'da işte Selami Yalçın var Telegram'da. Hatta ben şuradan bakayım da cep telefonundan yayın yaptığım için Telegram'ımı göremiyorum. Şuradan ben bakayım arkadaşlar. Ne adı neyle nasıldı? Telegram diyeyim. Şuradan. Orada var. 500-600 kişi bir öğretmen arkadaşım var orada. Hemen bakıyorum ismine. Söyleyeyim ben. Oraya da kitapları atayım.
Arkadaşlar şeyin adı, grubun adı, Telegram grubunun adı Selami Yalçın ile Tarih. Tamam mı? Telegram grubunun adı. Selami Yalçın ile Tarih. Ben şimdi kitapları oraya atayım. 9, 10, 11, 12. kitapları. Siz oradan 11'in 2. dönemine, 12'nin 2. dönemine ve artı içeriğine, yani konu başlıklarına bir bakın. Tamam, bence her şey güzel olacak. Ve yani yarın sınava babalar gibi gireceksiniz, babalar gibi de çıkacaksınız. Yani sorun yaşamayacaksınız ki zaten bir de bir şey daha söyleyeyim size. Ben bu kitapların büyük bir çoğunluğunu YouTube'da çektim arkadaşlar. Yani YouTube'da 11. sınıfın 2. dönemine kadar soruları var. Şimdi benim söyleyeceklerim bu kadar. Tamam mı? Şimdi ne kadar çok konuşursak, o kadar zamanınızdan çalmış olurum ben. O kadar sıkıntı olur arkadaşlar. O yüzden şey yapayım. Yani ne derler? Kısa kesin. Siz işinize bakın. Tamam mı? Ha, Telegram'ı olmayanlar için de Instagram story'e link ekleyeyim. Oradan yukarıya doğru kaydırın, oradan indirin. Tamam mı? Hem Telegram atayım hem de Instagram'a o story atayım, oradan indirin. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Allah her daim yardımcınız olsun. Allah size zihin açıklığı versin. Hepinizin gözlerinden öpüyorum, tamam mı? Başarılar diliyorum. Hepinize kocaman selamlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Görüşürüz.